Selamun aleyküm Raif abi, müjdemi isterim. Yok, Ayasofya açıldı, müjdeyi yaşadık Raif abi, bitti gitti. O bir süreliğineydi. Tattık bitti. Şimdi yeni müjdemiz Raif abi, okullar açılıyor. He he, okullar açılıyor müjde Raif abi. Bende mi? Pandemi? Ha, pandemi daha bitmedi Raif abi. Yok, nereye bitsin la? Hemen biter mi Raif abi? Hala ölüyük ya. Eşimiz dostumuz gömüyük ama Sayın Bakan dedi ki her ölüm dedi koronayla alakası olmayabilir dedi. He he. Ne bir laf var onu da getiremiyorum adını. Semptomatik mi asemptomatik mi bir şey diye Raif abi. Asemptomatik öldüğün zaman normal ölüyor. Normal ölüyor gibi oluyormuşsun. Koronadan sayılmıyormuş Raif abi. Demek öteki dünyada öyle soracaklar. Sen asemptomatik mi öldün? Allah rahmet eylesin. Semptomatik mi öldün? He. Ama okullar açıldı Raif abi. Vallahi ömrükçüler para kazanıyor Raif abi. Kırtasiyeciler para kazanıyor. Servisçiler bayram ediyor Raif abi. Çok güzel para kazanacaklarmış. Öyle değiller. He he, herkes hayatından memnun Raif abi. Okulda mı? Tedbir neyim almadılar Raif abi? Aynı. Aynı aynı. Kapıya bir dezenfektan koyuyorlar Raif abi. Çocuklara maske taktırıyorlar o kadar. He he. Başka bir tedbir neyim yok Raif abi. Yok gözünü sevdiğim ya. Ama bir, Raif abi yine de müjde ya. Bak o çocuklar okullara gidecek. Esnaf bayram hediye. Biz mi? Yok Raif abi, bizim de hala kısa çalışma programından bin yüz küsür lira parayla geçiniyor. Günlük otuz dokuz lira neyimle geçinemiyor ya Raif abi. Ama olsun, okullar açıldı ya. Kapalı mı diyorsun onu? Niye kapansın Raif abi? Bir şeyde menfi bakma la Raif abi. Vallahi bir şeyde menfi bakma la. Bu sefer ben kapatıyorum Raif abi. Terbiyesiz adam ya. Memnuniyetsiz, hiçbir şeyden memnun olmuyor ya. Sen bana kus değil misin? Kus değil misin kus? E sıfatına telefon kapattım ya Raif abi. Ama sen de hak ettin Raif abi ya. Çok üstüne geliyorsun iktidarın ya. Azıcık da muhalefete dokandı. He he. Nasıl? Türkiye'de neler mi oluyor? Vallahi Raif abi sen benden daha iyi biliyorsun Türkiye'de neler olup bittiğini. Maşallahım var. Almanya'da yaşıyorsun ama her bir şeylerden de haberin var Raif abi. He? Kürtçe oyun mu yas? He yasaklan ama Raif abi Kürtçe ne ya? Kürtçe ne ya Raif abi, gözünü seveyim ya. Ya zaten yazarı İtalyanımış Raif abi. Dorio Fo mu Fa mı bir herif.
Yaşıyorsa Allah uzun ömür versin. Onun bir oyunuymuş. Öldü mü? He, Allah rahmet eylesin Raif abi. Abi Türkçe'ye çevireydin bari ya. Zaten anlamadığımız bir dili niye anlamadığımız bir dile çeviriyorsun Raif? Kurtçe'yi kim anlayacak la? He, Kurtler var, onlar anlar diyorsun. Ha, anladım Raif abi. Ama hiç olmasa Arapçaya neyim çevirselerdi de sevaba girseydi bari Raif abi. İzin de almasa kolay olurdu. Arapçaya Arapça. Yok, Arapça anlamı yok da. Resimlerine bakıyor ama sevaba girerdik Raif abi. Ne? Nasıl? Vallahi Raif abi Anayasa Mahkemesi'nden hiçbir şey anlamadım ya. Koskoca Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını tanımadı ya yerel mahkeme la. Tanımayayım dedi. E tanıştırsalardı bari, ne bileyim Raif abi. Ya şimdi bizim köyde de ortalık karıştı Raif abi. Kimse kimseyi tanımıyor. Anayasa Mahkemesi'ni yerel mahkeme tanımazsa ben de onu tanımam diyor. Vallahi bu bizim şey yok mu? Hidayet, Hidayet. Onun karısı da dedi ki ben de nikahı tanımıyorum dedi. Çekti gitti ya la. He, kaçtı. Ben de onu tanımıyorum dedi. Tanımayan tanımayana Raif'a. Alo? Raif. Adam kriz mi geçirdi la? Hık dedi kaldı.
Selamun aleyküm. Muhterem, yanında kimse yok değil mi? Yani yanında yörende kimse yok. Heh, iyi. Ee, şimdi konuyu bir tek sana açabilirdim. O yüzden seni bir arayayım dedim. Sana bu müşkülümü anlatayım dedim. Bir tek seninle konuşabilirim çünkü. Sen benim en yakınımdaki insansın. Çok değer verdiğim bir müridimsin. E, değil mi? E, yanımda kimse yok değil mi? Ha, şimdi şöyle oldu. Bir sıkıntım, bir üşkülüm var tabii. Senin hanım bana kızı getirince senin, ben onu tabii şeye, hani al senin olsun deyince ben onu şeye yordum tabii. Benim olsun diye anladım. Onu tabii sonuçta kötü bir şey de olmadı. Yani Efendi Hazretleri rüyasına giriyor. Rüyada diyor ki bir genç kız benim için tabii bana bir genç kız düşüyor, bir müjde. Onu da ben ona yordum tabii. Efendi Hazretleri söz konusu olunca bir yanında kimse yok değil mi?
Ha, yani öyle kötü de bir şey olmadı. Ee, hanım dedi ki, hanımın yani bunu eğer dedi duyarsa dedi seni öldürür dedi. Ben de dedim ki öldürecekse dedim ölümüm onun elinden olsun dedim. Yani ama çok da kötü, yani çok ileri gitmedik. Git yani gitmedik. Şey bana getirince, teslim edince ben de tabii yukarı çıktık orada ben kız çocuğu sonuçta onu özür dilerim ya, ben çekemeyeceğim devamını, affedersiniz.
Ali Raif abi selamun aleyküm. Almanya'da herkeslere selam abi, müjdemi isterim. Ayasofya ibadete açıldı abi. He he Ayasofya nasıl? Yok hala işsizlik abi. İşsizlikle ilgili bir gelişme yok. Ama Ayasofya ibadete açıldı Raif abi. Enflasyon hala yüksek abi. Ama Ayasofya ibadete açıldı abi. O iyi oldu. Yok abi yok. Yok barolar barolarla ilgili bir gelişme de yok ama Ayasofya ibadete açıldı abi. Yok gazeteciler hala içeride yatıyor abi. Yok ama Ayasofya ibadete açıldı abi. Açlık grevindekiler düzenli açlık grevlerini yapıyor. Onda bir sıkıntı yok abi. Ama Ayasofya ibadete açıldı. Tiyatrolar da kapalı abi. Ama Ayasofya ibadete açıldı abi. Müjde yani. Çok iyi oldu. Gel Almanya'dan iki rekat namaz kılak gel. Üç ne ya? Sen de benden fazla şey biliyorsun Raif abi. Nasıl Almanya'da yaşıyorsan. Yolsuzluk, yoksulluk yasaklar. Üç Y. He, üçü de duruyor abi. Gelirsen üçünü de görebilirsin. Yoksulluk da var, yolsuzluk da var, yasaklar devam ediyor. Ama Ayasofya ibadete açıldı. Ali, Ali adam heyecandan telefonu kapattı ya la. Belli ki o da hemen bir an önce geleyim namaz kılayım dedi zar.
Valla ben Türkiye'yi çok seviyorum. Türkiye ben benim memleket sonuçta. Ben ülkemi çok seviyorum yani. Ben her zaman diyorum zaten ne zaman gelsek buraya. Diyorum ki ne, ne güzel vatanım. En güzel vatan benim vatanım. Yani ben her zaman bunu söylüyorum. Ben otuz yıldır Almanya'dayım. Hep diyorum ki ülkem çok güzel benim yani. Almanya'da yaşıyorum ben ama ülkem Türkiye gibisi yok yani. Ama otuz yıldır Almanya'da yaşıyorum ben. Ama otuz yıldır yaşıyorum ama eğer Recep Tayyip Erdoğan olmasaydı biz bu günleri göremezdik. Yani misal biz Almanya'da bugün rahat yaşıyorsak Allah razı olsun Sayın Recep Tayyip Erdoğan sayesinde yani. Çok rahatız biz. Orada bize hiç dokunan yok, elleyen yok, düşünmemize karışan yok. Biz bağırıyoruz, çağırıyoruz, kimse bize kızmıyor. Çünkü düşünce özgürlüğü var. Allah Recep Tayyip Erdoğan'dan bin kere razı olsun yani. Çok iyiyiz biz burada Almanya'da. Ben ülkemi çok, her zaman ülkemi, Türkiye'yi çok seviyorum. Ve bunun bir sebep varsa bunda tamamen e, Sayın Recep, bak on altı yirmi yıldır biz çok iyi yaşıyoruz. Çok iyi yaşıyoruz. on altı yıldır, yirmi yıldır misal ben mesela geliyorum yazın buraya. bir euroya bir sürü şey alıyorum çocuklara. Almanya'da bir euroya alamam bunları. Alamazsın yani. bir euro o, bir, o kadar yani. Ama burada bir sürü şey yapıyor, alıyorum. Ee, mesela pazara gidiyorum, manava gidiyorum, çok şey alıyorum. Kaç euro? üç euro. Almanya'da misal bunu alırsın on beş yirmi euroya. Burada çok ucuz hayat. Ben ülkemi çok seviyorum yani. Her, her zaman dönmek istiyorum vatanıma. Ben vatanımı çok seviyorum yani. otuz yıldır Almanya'dayım. Hep vatana dönme. Her sene ben düşünürüm vatanıma ne zaman gelsem diye. Daha sıkıntılı tabii yani şimdi çalışıyorum. Çalışmasam geleceğim ülkemi, o güzel ülkemi ben de görmek istiyorum yani. Eskiden ya, ama eskiden ama eskiden kuyruklar vardı yani, ekmek kuyruğu vardı, gaz kuyruğu vardı. Biz bunları hep biliyoruz yani, bunları yaşadık. İnsanlar acından ölüyordu yani, yağ kuyruğu vardı. Acından ölüyordu insanlar. Şimdi en azından ölüsünü acıyacak zamanı var insanların. Biz, ben ülkemi çok seviyorum ya. Almanya'da yaşıyorum ama. Döneceğim. Düşünüyorum. Bu sene de düşünürüm dönmeyi falan.
Hani selamünaleyküm Diyanet İşleri Başkanlığı mı? Sayın bir yetkiliyle görüşmek istiyorum. Mümkün mü? Siz yetkili misiniz? Selamun aleyküm hocam. Rahatsız ediyorum. Hocam dün gazetede okudum. Yağmur duasına çıkacakmışsınız. Çıkmayın diye haber vereyim dedim. Yağmur yağıyor, ıslanırsınız duada. Yok hocam estağfurullah, vallahi dalga geçmeyeyim ya. Hani boşuna ıslanmayın dedim. Yağmur yağıyor. Hocam bir de şey diyeceğim, aramızda kalsın. Ben haberi okuyunca biraz okudum, araştırdım. Şimdi hocam güneş suyu ısı diyor. Isınan su buharlaşıyor, gökyüzüne yükseliyor. Orada su damlaları oluşuyor. Daha sonra onlar bir şekilde rüzgarın etkisiyle mi, itmeyle, kalkmayla bir araya geliyor. Yağmur öyle yağıyor hocam, bilginiz olsun. Hani eğer bilmiyorsanız diye dedim. Yok hocam siz yine yağmur duasına çıkın, küfür etmiyorsunuz ya. Allah'a dua ediyorsunuz, ne güzel edin tabi, Allah kabul etsin. Hocam madem böyle bir gücümüz var, madem böyle bir etki alanınız var, yağmur duasına çıktığınız gibi mesela cemaata desenize, E, he? Ağacı kesme deyin mesela, ormanı koru deyin. Maden çıkaracağım diye dağ taşı zehirlemeyin deyin, gölleri öldürmeyin deyin. Bir hayvanın, bir köpeğin önüne bir kap yemek koysunlar. Bir kedi yavrusuna süt versinler. Onu deseniz de hocam. Tanımadıkları bir adıma merhaba desin. Kendinden olmayan başka dinden bir olana birine gülümsesin hocam. Onu deseniz de. Bizim bunlara ihtiyacımız yok mu hocam? Çokça cami yaptırmayın desin. Çok zaten yeterince camimiz var hocam. Allah razı olsun ama içi boş. Onun yerine okul yaptırsak desenize hocam. Bütçeniz maşallah dört bakanlığın bütçesinden fazla. Para isteyeceğinize biraz o parayı hayır hasenat işlerinde kullansanız olmaz mı hocam? Bunu desenize mesela hocam. Bunu deyin yani. Ne diyor Peygamberimiz? Yeryüzü bize bana mescit kılındı diyor hadisinde. O zaman şu yeryüzü mescitse onu temiz tutun desenize hocam. O ağacı mağacı kesmeyin, çevreyi kirletmeyin desenize. Tamam hocam, siz yine duanıza çıkın. Şey diyeceğim, duaya çıkmışken aşı duası da yapsanız da gökyüzünden aşı yağsın bize. Alo, alo, kapattı lan.